Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle yarın yetiştirecek ödevi yapıyorum. Ben aslında bu ödev ta ne zaman verildi? Ben ta ne zaman yapıyorum? Şimdi ben çok az bir şey yazdım. İşte devamını ettireceğim. Sonradan aklıma geldi. Niye yapmayayım? <laughs> Niye yapmayayım ki? Yani. Şimdi yapacağım. Yapmaya çalışmayacağım. Yapacağım. İngilizce ödevim bu arada. İngilizce ödevini de çok seviyorum. İngilizceyi de çok severim. Her neyse. O zaman yazmaya başlayalım.
Bu yeni ben de kim? Aynada bakıştım. Bu yeni ben, ben miyim? Kendimle tanıştım. Dünümle bugünüm can ciğer kuzu sarması. Geç oldu, temiz oldu geçmişimin karması. Yıkadı günahlarımdan benim masumiyetim. Cennetten gelen bir melekti sanki. Yıkadı günahlarımdan benim masumiyetim. Cennetten gelen bir melekti sanki. Her şeyim tas tamam, yapmaya çalıştım. Yazlığım kışlığım bir de yanına yakıştım. Dünümle bugünüm can ciğer kuzu sarması. Geç oldu, temiz oldu geçmişimin karması. Yıkadı günahlarımdan benim masumiyetim. Cennetten gelen bir melekti sanki. Yıkadı günahlarımdan benim masumiyetim. Cennetten gelen bir melekti sanki. Ben o şelale saçlara, o ay o hilal kaşlara, o süzme bal dudaklara öp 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 doyamadım. Sık kol gerdana, bir çıkar ki meydana, gel de uyma şeytana, bak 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 duramadım. Bu yeni ben de kim? Aynada bakıştım. Bu yeni ben, ben miyim? Kendimle tanıştım. Dünümle bugünüm can ciğer kuzu sarması. Geç oldu, temiz oldu geçmişimin karması. Yıkadı günahlarımdan benim masumiyetim. Cennetten gelen bir melekti sanki. Yıkadı günahlarımdan benim masumiyetim. Cennetten gelen Bir melekti sanki. Ben o şelale saçlara, o ay o hilal kaşlara, o süzme bal dudaklara öp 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 doyamadım. Sütten ak o gerdana, bir çıkar ki meydana, gel de uyma şeytana, bak bak.
I like singing I song. Ne dedim sizce? Şarkı söylemeyi severim dedim. Şarkı söylemeyi severim. Söylemeyi severim. Evet. Diğer sayfaya geçeyim. Bu sayfada doldu çünkü. Kalem düşürdü. Evet. Şimdi bir tane daha yazmam lazım. Onu bir tane daha yazacağım. Ondan sonra da boşlukları dolduracağım. Bir şey yazacağım. Evet arkadaşlar, bitti. <clears throat> Benim yazma ödevim bitti. Sadece şimdi bakalım ve soruları cevaplayalım diyor. Look and answer the question diyor. What is your job? Yani what's your job? What's your job? Mesleğin nedir demek. What is your do? Mesleğin ne demek? Aman pardon, ne iş yapıyorsun demek. Şimdi burada resimler var. Bunu ona göre yapacağız. Aa, şimdi diyor ki işte birinci resimdeki adamın işi ne diyor. Hemen yapalım. Birinci resimdeki adam yani böyle tarlada çalışıyor, yani farm diyor. Bunu yapacağız. Nasıl cümle kuracağım ben?
Bu şarkı söylemeyi sever. Her neyse, ben bunları kendim sonra yaparım. Şarjım da az kaldı. Neyse, görüşmek üzere. Görüşmek üzere. Sizi seviyorum. Bay bay.